Bir kişi altmış eşit aylık ödeme ile geri vermek koşuluyla on bin lira borç alıyor. Borçlu yirmi beş tane ödemeyi yapıyor. Diyor ki geri kalan ödemeyi ben tek seferde halledeceğim. Yani yirmi altıncı dönemde, yirmi altıncı ayda, aylık çünkü ödemeleri, yirmi altıncı ayda kalan borcumun tamamını ödeyeceğim. Borcun faizi aylık bileşik, aylık bileşik, yıllık nominal yüzde yirmi dört. Aylık bileşik, yıllık yüz, e, nominal yüzde yirmi dört. Yani benim ilk evvela neye ihtiyacım var? Dönemlik faize ihtiyacım var. Etkin dönemlik yani aylık faize ihtiyacım var değil mi? İşlem dönemleri. Bu tek ödemenin yani yirmi altıncı ayda yapacağı tek ödemenin e, miktarını soruyor. Hadi bakalım. Önce bir diyagramımı çizeyim. Yani üstünkörü yine de gösterelim. Ne dedim çünkü bütün sorularda diyagramı düzgün bir şekilde koyarsanız ortaya sorunuzu çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Şimdi bu adam aylık ödemelerini yapacak. bir, iki, üç, dört vesaire. yirmi dört, yirmi beşinci ayı da ödeyecek. İlk yirmi beş ödemesini yapacak. Keşke bu tarafa yapmasaydık. yirmi altıncı ayda kalan borcun tamamını ödeyecek. Tamam. Normalde sizin ödemeleriniz nasıl? Asıl ödeme planı böyle. <clears throat> elli sekiz, elli dokuz ve altmışıncı aya kadar. Şimdi önce neyi hesaplamam lazım? Bu faiz oranına göre bu sabit ödemeler ne kadar, önce bir onu hesaplamam lazım ki ne kadarı ödendi, ne kadarı kaldı onu görebileyim. Önce aylık faizimi bulayım. İ etkin, çünkü işlemlerim hep aylık olacak. R bölü C nedir? yüzde yirmi dört, sıfır nokta yirmi dört bölü zaten aylık bileşik dediği için R bölü C üzerinden yapabiliyorum. Bölü on iki. Yani sizin faiz oranınız yüzde iki. Tamam. Aylık faiz oranınız. Öncelikle bir şu A, sabit ödemelerini bir belirleyeyim. A eşittir. P'yi biliyorum, A'yı bulacağım. P çarpı formülüm şöyle. I çarpı bir artı I üzeri n bölü bir artı I üzeri n eksi bir. Evet. A eşittir on bin lira aldım. Düzenli ödeyeceğim. Ne ile? yüzde iki faizle bir artı sıfır nokta sıfır iki. Kaç dönem ödeyeceğim bunu? altmış dönem ödeyeceğim. Bölü bir artı sıfır nokta sıfır iki üzeri altmış eksi bir. Düzenli ödemelerim nedir? Hemen hesaplayalım.
on bin çarpı parantez sıfır nokta sıfır iki çarpı bir nokta sıfır iki üzeri altmış eşittir. Şu kısmı hesapladım. altı hesaplıyorum. Bölü parantez bir nokta sıfır iki üzeri altmış eksi bir. Sonuç nedir? Aylık iki yüz seksen yedi lira altmış sekiz kuruş ödeme yapacaksınız. T L bölü ay diyelim. Tamam. Peki ben bunu yirmi beş ay ödeyeceğim. Değil mi? yirmi beş ay ödeyeceğim. Ne kadarını ödüyorum? Bir onu hesaplayalım. Düzenli ödemelerle borcun ne kadarını ödeyeceğim? Onu bir hesaplayalım. Yani A'yı biliyorum, P'yi bulacağım. Günümüze ne kadar gelecek şuradaki ödemeyi buraya taşıyorum. P eşittir A çarpı bir artı i üzeri n eksi bir bölü i çarpı bir artı i üzeri n. Formülüm bu. Ne kadar ödeme yapıyorum? Sığmayacak mı acaba oraya? Hı. iki yüz seksen yedi lira altmış sekiz kuruş ödeme yapacağım. bir artı yüzde iki faizle kaç dönem ödeme yapacağım? yirmi beş dönem. yirmi beş dönem ödeme yapacağım. Eksi bir bölü sıfır nokta sıfır iki çarpı bir artı sıfır nokta sıfır iki üzeri yirmi beş. Borcun ne kadarını ödemişiz bir bakalım. Evet. Sıfırlamadan devam ediyorum. Çarpı şu kısmı yapıyorum. Parantez bir nokta sıfır iki üzeri yirmi beş eksi bir burayı yaptım. Eşittir bölü parantez sıfır nokta sıfır iki çarpı bir nokta sıfır iki üzeri yirmi beş. Borcun ne kadarını ödemişim? beş bin altı yüz on altı lira elli kuruşunu ödemişim. Ödenen. Güzel. Peki. Şimdi bunu buraya getirdim. Ne kadar ödedim? beş bin altı yüz on altı nokta elli kuruş. Bu ne demek? Bununla bunu çıkartırsanız kalan borcu bulursunuz. Tamam. Onun yirmi altıncı aydaki karşılığını bulacaksınız. Onun yirmi, ya kalan borcun yirmi altıncı aydaki karşılığını. Hemen bakalım. P değerimiz nedir yani? on bin, on bin lira borç vardı. beş bin altı yüz on altı nokta ellisini ödedim. Hemen bakalım. Şuradan eksi diyerek devam edeyim. Ne kadar borcum kaldı? dört bin üç yüz seksen üç nokta elli kuruş da ödenecek miktar kaldı. Güzel. P'yi biliyorum. Neyi bulacağım? F'i bulacağım. F eşittir P çarpı bir artı i üzeri n. Nedir? dört bin üç yüz seksen üç nokta elli çarpı bir artı faiz oranım yüzde iki. Hangi dönemdeki F'yi bulacağım? yirmi altıncı dönemdeki. Eşittir. Hemen hesaplayalım. Çarpı eksi bir diyeyim. Önce <laughs> artıya çevirelim. Devam edelim. Çarpı bir nokta sıfır iki üzeri yirmi altı. Ne kadar ödeyecekmişim? yedi bin üç yüz otuz beş nokta kırk üç T L ödenecek. yirmi altıncı ayda.